Afrin Kobane, Kamışlo Afrin Kobane, Amude Deri Kaseke, Amude Deri Kaseke.
Merhabalar. Biz e, Barış İçin Kadın Girişimi'nin çağrısıyla Türkiye'nin dört bir yanından kadınlar olarak buraya geldik. Üniversitelisi, yaşlısı, genci, emekçisi, çeşit çeşit kadınlarla birlikte e, Diyarbakır'da, Sur'da, Silvan'da, Cizre'de yaşanan savaşa karşı ses çıkartmak için, barışa bir destek vermek için ve ölümden değil yaşamdan yanayız demek için geldik. E, çünkü biliyoruz ki aylardır bu bölgelerde e, usulsüz şekilde sokağa çıkma yasaklarıyla bir halk katlediliyor ve e, kadınlara bu savaşın e, bedeli daha fazla ödetiliyor. Gerek tecavüzle, gerek bedenlerini çırılçıplak soymalarla ve bizler artık buna e, sessiz kalamayan kadınlarız. E, ben e, kampüs adılarındanım, Adana'dan geliyorum ve Adana'da e, Diyarbakır'a atılan bir bombanın Adana'da biz yüzümüze çarpmış gibi etkisini hissediyoruz. Ve bunun yanında devletin politikaları, işte çocuk doğurmak vatani bir görevdir demeleriyle bizim bedenimize yönelik politikaların ne kadar hadsizleştiğinin farkındayız. Buna bir dur demek, savaşa artık ses çıkarmak gerektiğinin farkındayız. Ee, bizim mücadelemiz e, kampüslerde, bizim mücadelemiz sokaklarda, iş yerlerinde, her yerde kadınlar olarak e, biz her yerde sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Gerek e, bedenimiz üzerinde yaşanan sömürülere, tecavüzlere, tacizlere karşı, e, gerek savaş üzerinden yaratılan hegemonyalara karşı bizler çığlığımızı daha da fazla büyütmeye çalışıyoruz. Ve e, bu bölgede, Diyarbakır'da, Şırnak'ta, Hakkari'de direnen tüm kadınların yanındayız. Onların çığlıklarının sesini daha fazla yükselteceğiz.
Besni Serêkaniyê, Bijî Rojavayê Kurdistanê, Bijî Rojavayê Kurdistanê.
Barış için bin Kadın diyerek başlamıştı. Aslında Barış için Kadın girişimi bir süredir sürekli barışa ses veren, barış için mücadele eden bir ekip. Ve burada Diyarbakır'da olmak, kadınlarla birlikte olmak için hep beraber geldik. Ama bini geçtik tabii ki. Zaten bin diye başlamıştık ama gerçekten çok üzerinde kadın katılımıyla aslında burada yaşananlara hem tanıklık etmek, özellikle batıdan buraya ilk defa gelen gençler var. Ve bugün hani bu yaşananların aslında nasıl çatışma değil de büyük bir saldırı olduğunu hep beraber görme olanağı buldular onlar da. Bu yaşananlar için bizim ses vermemiz, hep beraber direnmemiz dışında başka bir seçeneğimiz yok. Ancak bu koşullarda bu savaşı durdurabilir, insanların ölmesini engelleyebiliriz. Çünkü Gerçekten bu kadar aylar boyunca yaşananlar, insanların evlerine hapsedilmesi, aylar süren sokağa çıkma yasağı adı altında aslında bir toplu büyük cezaevi oluşturulması bütün ilçelerde ve burada insanların ölüme terk edilmeleri, sağlık hizmetinden yoksun kalmalarını biz önlemek zorundayız. Başka bir çaremiz yok. Ve bu biz direndikçe bitecek, biz çoğaldıkça bitecek. Bin kadın değil aslında bir milyon kadın, on milyon kadın burada ses verdiğinde biz barışı da sağlayabileceğiz.
Ölüm ablukalarına karşı bir direniş için buraya geldik. Bu nöbete e, Nusaybin'den katılıyorum ben de. Nusaybin'de de aynı direnişi günlerdir insanlar Giremira köyünde bekletiliyordu. Giremira'dan daha sonradan yapılan baskınlar, evlere yapılan baskınlar, insanların yani her türlü işkence, her türlü kötülük amaçlı insanlara her türlü şeyi yaptılar ve bu işkenceler karşısında insanlar başka bir yere geçiş yapmak zorunda kaldı. Dün Cizre için bir yürüyüş yaptılar aynı şekilde. Botan yürüyüşçüleri diye bildiğiniz. Bu yürüyüşleri aynı şekilde tam uç noktalarda, hani insanların kaçamayacağı, hareket edemeyeceği bir noktada sınır kenarında çok yoğun Şu anda zaten duyduğumuz bomba sesleri, burada da aynı şey var. Nusaybin'de de, Cizre'de de aynı şeyleri yaşıyoruz. Kürdistan'ın her bir parçasında bu katliamlar, bu ölüm ablukaları var. Bizler de bu ölüm ablukalarına karşı son demek için bir araya geliyoruz. Son demek için bu zılgıtlar çekiliyor. Son demek için bu alkışlar var. Ve baharı bekliyoruz, her, her zaman dediğimiz gibi baharı bekliyoruz ve insanların ha, insanların insanca yaşayabildiği günleri görmek adına mücadelemizden de vazgeçmeyeceğiz. Bugün burada bulunan herkese de büyük saygı duyuyorum. İnsani duygularla gelmişler buraya. Vicdan sahibi oldukları için buradalar. Ve umarım Türkiye ve Kürdistan her bir parçası bu direnişe destek verir ve bu direnişi sahiplenir. Bizler yılmadık, yılmayacağız. Teşekkür ederim.
Merhaba ya killil min tarafil hürri. Merhaba bütün e, özgürlük yanlıları. Kendi öz dilimle e, selamlamak istedim öncesinde. E, buradan gelen top sesleri bize hiç e, yabancı gelmiyor. Biliyorsunuz beş yıla beş yıldır e, Suriye'de yürütülen bir savaş var. Antakya halkı olarak biz de e, bu savaşın e, toplarıyla, e, tüfekleriyle duyuyoruz yani e, ve halk olarak, özellikle de kadınlar olarak çok tedirginiz bu durumdan. Yani burada yürütülen e, savaşın aslında ne anlama geldiğini, kadınlar için aslında ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Savaşlar her zaman kadınlar için tacizdir, tecavüzdür, e, ölüm demektir, sevdiklerinden yalnız kalmaktır. E, bunu çok iyi bildiğimiz için burada e, buraya Sur halkına, Cizre halkına ses vermek için, buradaki e, yürütülen savaşın e, son bulması için e, ses vermeye geldik Antakya'dan. E, Jin Jiyan Azadi, Mara Heya Hürriye.
Kobani Kobani, Leylim leylim leylim, Kobani Kobani, destemişten haberdim, Harin bir hantedo, leylim leylim leylim, Harin bir hantedo, destemişten haberdim.